İşten, belki de okuldan geldin, yorgunsun. Bir iki el oyun oynayıp moralini düzeltmek istedin ama oyunda karşına gelen bir hileci bütün moralini yine alt üst etti. Peki, hiç düşündünüz mü neden bazı hileleri anti-hile sistemi yakalayabiliyor, bazılarını ise yakalayamayıp enerjinizi sömürmesine izin veriyor? Bugün sizlere bu konunun detaylarını anlatacağım.
We about to take it to the next level. Y'all ready? Let's go.
İlk öncelikle her şeyi anlayabilmemiz için multiplayer oyunların nasıl çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Multiplayer yani çok oyunculu oyunlarda diğer oyuncularla beraber oynamanızı sağlamak için sunucu ile client arasında bir bağlantı kurulur. Sizin oyunda yaptığınız herhangi bir aksiyonu sunucuya bildirirsiniz. Yani buna paket denir. Paket ise içerisinde bilgi içeren bir veri setidir. Örneğin siz oyunda hareket ettiğinizde diğer oyuncuların nereye gittiğinizi görmesi için sunucuya pozisyon paketi gönderiyorsunuz. O paketin içinde X, Y ve Z konumlarınız yer alıyor. Yani bu konumlar oyun dünyası içerisinde nerede olduğunuzun sayısal bir değeri oluyor aslında. Sunucu bu paketi aldıktan sonra paketi doğrular ve diğer oyunculara gönderir. Bu sayede diğer oyuncular nerede olduğunuzu görebilir. Yani bir nevi onlarda da güncellenmiş oluyor. Aynı durum her oyunda geçerli. Örneğin konuyu shooter oyunlarının üzerinden ele almamız gerekirse CSGO ve Valorant'ta siz ateş ettiğinizde kameranızın önünden bir çizgi çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu çizginin bilgisi sunucuya iletiliyor. Sunucu çizginin herhangi bir oyuncuya çarpıp çarpmadığını kontrol ettikten sonra işlem yapıyor. Yani siz ateş ettiğinizde eğer bu çizgi birine çarptıysa o oyuncuya hasar veriliyor. Yani multiplayer oyun mantığı tamamen paketler üzerine kurulu. Peki hileler nasıl çalışıyor? İki türlü bilindik hile türü var. Bunlardan ikisi injection ve modification olarak geçiyor. Injection hileler oyunun memorisine erişip bilgi çeker veya yazar. Örneğin ESP yani duvar arkası görme hilelerinde oyuncuları duvar arkası görebilmeniz için bir injection hile bütün oyuncuların listesini ve pozisyonlarını oyunun memorisinden çeker. Yani oyuncunun dünya içerisindeki 3D pozisyonu yani 3D pozisyonu matematik ile 2D olarak ekran konumlarına çevirir. Modification hileler oyunun kaynak kodunu düzenler. Örneğin Minecraft hilelerinin bir çoğunluğu bunu yapmakta. Mojang'ın kodunu düzenleyip kendi eklemelerini yaparak sıra dışı şeyler ortaya çıkarırlar. Yani bir nevi oyunun geliştiricisi oluyorsunuz gibi de diyebiliriz buna. Peki bu kadar şeyi öğrendik ama anti-hile sistemleri nasıl çalışıyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Hemen onu da sizlere anlatayım. Anti-hile sistemlerinin iki türü bulunmakta. Kernel ve Packet Based. Bir paket tabanlı anti-hile sistemi sunucu tarafında çalışır. Yani size az önce bahsettiğim oyuncuların işte konum güncelleme falan filan yine aynı şekil gibi düşünebilirsiniz bunu. Oyuncuların sunucuya gönderdiği paketleri inceler, örneğin hız hilesi için sunucuya gelen pozisyon paketlerini baz alır.
En son gelen pozisyon paketinizde bulunduğunuz konum ile bir önceki konumunuz arasındaki farkı alır. Yani bu bir nevi bir tick içerisinde elde ettiğiniz hıza eşdeğer oluyor. Aynı yöntem diğer hile türlerini algılamakta da kullanılıyor. Bir kernel tabanlı anti-hile sistemi ise oyunun memorisine runtime bir düzenleme var mı onu kontrol ediyor. Yani yeteri kadar iyi bir kernel anti-hile sistemi sizin oyundaki oyuncuların pozisyonlarını kullanarak ESP hilesi yapmaya çalıştığınızı memory erişimi sağlamanızdan anlar. Peki şimdi bu kadar şey üzerine düşünüyor olabilirsiniz. Hileler neden hala da geliştirilmeye devam ediliyor? Bunun sebebi çok basit. İnsanların en temel ihtiyacı para. Hile geliştiricileri aylık, yıllık veya sınırsız olarak paketlerle hilelerini pazarlamaktadır. Bu onlara düzenli bir kazanç sağladığı için kullanıcı memnuniyeti adına yeni anti-hile sistemlerini geçmek için uğraşırlar. Yani hile sektöründe dönen para da denilebilir. Ve bu hilelerin aylık olarak para ödeyen 20 binden fazla kullanıcısı var. Hilenin yapıldığı oyunun kitlesi ne kadar büyük ise hilenin satış ihtimali o kadar da fazladır.